Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün e, ablanızla birlikte, yani e, Lara bir diğer deyişte Lira P K X D ile cezalı <laughs> cezalı saklambaç oynayacağız. Kaybeden mesela üç dakika içinde beni bulamazsa saklandığım zaman, merkeze saklanacağız bu arada.
Oo aşkım üç dakika olmasın.
üç dakika tam
iki dakika olur mu? Ya da üç dakika olsun, tamam.
iki dakika olsun, üç dakika fazla. iki dakika içinde beni bulamazsa ablanız bana bir tane özel pet verecek, bebek. Ee, eğer
Bebek mi? Aşkım bak biz böyle konuşmamıştık.
evet ya öyle bir şey yok. A, vereceksin. Eğer e, bulursa da bir şey vermeyeceğim. E, part ikisinde yok, ben vereceğim bebek ona. Bebek. Sonra onun part ikisini çekeceğiz. Part ikisi de ablanızın kanalında olacak. Haberiniz olsun. Şimdiden iyi seyirler. Videomuza geçelim. Bak bak neler yapıyor ya. Şimdi arkadaşlar ben saklanacağım yeri biliyorum. Bak şu an size göstereyim ama göremiyor şu an. Buraya saklanacağım. Normalde okullara, okullara bir dakika aşkım.
Aşkım bir de mesela diyelim ki e, ben senin yanına geldim.
Okullara, şuradaki eve falan girmek yasak. Bir evin içine girmek yasak. O yüzden böyle bir şey çekiyoruz. Şimdi kıyafetime geçiyorum.
Şey mi?
Bak, bakın böyle bir kombin yapacağız. Şimdi iyi izleyin. Nerede abi? Hı. Bakın bunu yaptık, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra geliyoruz buraya. Kamuflaj olmamız lazım arkadaşlar. O yüzden
Yani anlat.
<laughs> kanatları çıkarıyoruz. Yanımızdaki plegi çıkarıyoruz. Tamam, bizi bulamaz abi. Bak izle. Tamam.
Bir de bir şey diyeceğim. Mesela ben senin yayına, yani yanına geldiğimde mesela desem ki sıcak ya da soğuk da olur mu?
Tamam, onu yaparım. Şimdi ben gel dediğimde gel.
Tamam.
Hazırım. Son bir şey kaldı.
Ama bir dakika, sayma süresi bir dakika. Ha, şu an bir dakika geçti şu an. Haberin olsun, bir dakika içine saklanıp halletmen lazım.
Ben ben iki dakikalık sayaç ayarlayacağım sana, bekle. Sen merkeze gel şimdi.
Tamam. Geldim.
Tamam. Bekle. Ayarlıyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlattım iki dakikanı. Hadi bakalım. <laughs> Beni bulamayacak bu arada bu e, ablanız biraz eşek.
Ay şu an aklımda üç tane yer var zaten.
Aynen sensin, hadi. Ben seni görebiliyorum.
Tam geliyorum.
<laughs> Ara.
Arıyorum ha. Tamam. Zaten denize ya da evlerin içine girmek yasaktı.
Tamam.
Ya burası ilk aklıma geldi. Bakıyoruz hemen şuradan sağa sola. Bunlar olmuş lan.
Bulamayacak bu arada arkadaşlar. Şu an son bir buçuk dakikan kaldı bu arada. Hızlı ol.
Ama aşkım iki dakika çok az değil mi?
Zırh.
Üç dakika demiştik.
Hayır, zırh giy, bir şeyler giy. Küçük yani burası. Hızlı olursan bulursun. Cezalı sonuçta.
Tam burada değil. Şuraya bakacağım. Şu anda saat kulesindeyim. Sıcak mı soğuk mu?
Yani gibi gibi.
Yani şimdi sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk demen lazım senin.
Ortası işte ılık. Bekliyoruz seni.
Hmm. Şu an mağaranın oradayım. Peki çok yani sıcak mı soğuk mu?
Az bir şey soğuk.
Soğuk.
Bu arada otuz saniye kaldı. <laughs> otuz beş.
Hayır üç dakika demiştik abi. Bu ne böyle oyun mu olur? beş dakika olmalı bence.
Tamam, ben bir dakika daha vereceğim. Hadi sen çok konuşma hadi. Bul. A
Ee, robotun oradayım.
Hayır, soğuk. Aa, sen bulana kadar.
Soğuk mu? Sen yer değiştirmiyorsun inşallah.
Hayır, yer değiştirmiyorum. Hep buradayım.
Okulun oradayım peki.
Yani az bir şey sıcak.
Ya abi. Burada değil.
Bak şu an durdu. Bir dakika daha başlattım hemen. Son bir dakikan kaldı bu arada, haberin olsun. Ablanız beni bulamasın da alayım ondan bir tane bebek pet.
Ya hayır.
Evet, alacağım. Bu arada arkadaşlar ke- kedi alacağım.
Mağaranın içindeyim. Sıcak mı soğuk mu?
Kedi. üç seviye kedisi var, onu alacağım. Hayır, soğuk.
Mağara, mağara sıcak mı soğuk mu?
Soğuk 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 soğuk. otuz beş saniyen kaldı.
Ya yalan söyleme. Sıcak soğuk deyip duruyorsun bak sürekli.
Vallahi otuz beş saniyen kaldı. Soğuk, hadi otuz saniye, yirmi dokuz.
Suyun içine girmen de yasak bak.
Evet, senin içinde değilim.
Neredesin ya?
Ben bilemem abi. <laughs> Öyle yürüyüş.
Pet Shop'un orası.
Yürüyüşe bak. <laughs>
Pet Shop'un orası sıcak mı soğuk mu? Dur buldum.
Hayır, soğuk. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ya değil miydin ya?
Bitti. Kaybettin. Şimdi şeye gel. E, merkeze gel.
Neredeydin?
Şu e, motorun oraya gel.
Tamam.
Hermes motorun oraya.
Nerede orası ya? Allah seni belanı. <laughs> Lan Allah belanı vermesin ya.
Ne oldu? Ne oldu? Nasıl kamuflaj oldum ama? Bulamadın. Şimdi cezanı ödeyeceksin. Gel. Hadi. Hadi.
Seni bekliyorum ben de hadi. Tekrar at.
Attım ya.
Heh.
Oh beleş pet. Aa, ben bir tane oradan kedilerinden koysana. iki bin dokuz bebek.
Hayır öyle bir şey yok abi. Al.
Bebek dedik aşkım.
Ama özel aşkım bana ne?
Hayır, özel var bende aynısı. Bana şey vereceksin. Bakayım bende olmayan bebek ne var?
Hı.
Aa, ben üç seviye istiyorum senden. üç seviye neyin var? Hangi hayvanların var? Çabuk söyle. iki bin dokuz kedini istiyorum.
Üç seviye hiçbir şeyim yok.
Kedini koy. Kedini koy. Kedini koy.
Kedim üç seviye değil dört seviye yalnız.
Olsun koy, istiyorum onu. Çok tatlı.
Ama ben işte al hadi al.
Ay bebek Tobias'ım var hadi. İki tane var. Ama bak üç seviye. <laughs> Hadi onayla. Ama kaybettin hadi. Oh beleş.
Küstüm.
Bakalım hemen arkadaşlar bir test edelim.
Küstüm.
Kedisini. Oo. Bir de en nadir olan kedi ha. Artık bu kedi benim. Ablanızın değil. Hadi hadi normal. Ağlama ağlama. Gördüğünüz üzere abbeler. Abbeniz kazandı. Ablanız kaybetti. Beleş üç seviye kedi aldım iki bin on dokuz. Ağlıyor yazık. <laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bunun part ikisi ablanızın kanalında olacak. Haberiniz olsun. O da ablanızın gözünden olacak. Ben onu bulmaya çalışacağım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.